Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz ekranda gördüğünüz memurlar haber nokta com'dan haberleri sizlere, önemli haberleri videolaştırmaya devam ediyoruz. Web sitemiz memurlar haber nokta com'dan ekranda gördüğünüz bütün bu haberleri kendiniz de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun deyip videoya geçiyorum. Arkadaşlar, Tarım Bakanlığı'nda yedi bin yüz elli sekiz kadrolu işçi ve memur alımı yapılacak. Bakanlıktan açıklama geldi. Ve aynı zamanda kamuya bin beş yüz kişilik torpil olmadan, mülakat olmadan gümrük memuru ve işçi alımı yapılacak. Şimdi bu iki iş ilanını sizlere sunacağız. Önce şu torpil olmadana bir bakalım. Gümrük memuru ve işçi alımını, sonra Tarım Bakanlığı'na geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsoruyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin seksen bir ilinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a ekranda gördüğünüz Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden on saniyede kargonuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, kamuya personel alımları, işçi alımları bir yandan devam ediyor. Mülakat da yok. Direkt puan usulüne göre devlette bin beş yüz kişilik kadrolu iş ilanı geldi arkadaşlar. Alımlar K P S S tercih kılavuzuna göre yapılacak. Bilginiz olsun. Şöyle bir kadrolara sırayla bakalım. Ticaret Bakanlığı'nda memur arkadaşlar. Adana Ticaret İl Müdürlüğü'ne yirmi sekiz kişi. Adana Serbest Bölge Müdürlüğü'ne bir kişi. Adana Gümrük ve Dış Ticaret Müdürlüğü'ne memur bir iki kişi. Adıyaman Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne taşraya bir kişi memur. Adıyaman Ticaret İl Müdürlüğü'ne on kişi alınacak memur. Afyonkarahisar Ticaret İl Müdürlüğü'ne on kişi alınacak memur. Ağrı Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi alınacak memur. Ağrı Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne yirmi altı kişi alınacak memur. Ticaret Bakanlığı Aksaray Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş kişi alınacak. Ticaret Bakanlığı Ama-, Amasya Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı kişi alınacak. Ankara'ya Ticaret Bakanlığı yüz yirmi beş kişi memur alınacak. Ticaret Bakanlığı Ankara Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne dokuz kişi alınacak. Ticaret Bakanlığı Ankara Ticaret İl Müdürlüğü'ne altmış kişi alınacak. Antalya Ticaret İl Müdürlüğü'ne kırk altı kişi alınacak. Antalya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne on kişi alınacak. Ardahan Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne yirmi kişi alınacak. Ardahan Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi alınacak. Artvin Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi alınacak. Artvin Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne otuz iki kişi alınacak. Bunların hepsi memur kadrosu arkadaşlar. Şu an memurlarla gidiyoruz. Aydın Ticaret İl Müdürlüğü'ne on kişi, Balıkesir Ticaret İl Müdürlüğü'ne on kişi, Balıkesir Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iki kişi, Bartın Ticaret İl Müdürlüğü'ne üç kişi, Batman Ticaret İl Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Batman Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bir kişi, Bayburt Ticaret İl Müdürlüğü'ne iki kişi, Bilecik Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi, Bingöl Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı kişi, Bitlis Ticaret İl Müdürlüğü'ne üç kişi, Bolu Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi, Burdur Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi, Bursa Ticaret İl Müdürlüğü'ne yirmi yedi kişi, Bursa Gümrük Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Bursa Serbest Bölge Müdürlüğü'ne iki kişi, Çanakkale Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iki kişi, Çanakkale Ticaret İl Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Çankırı Ticaret İl Müdürlüğü'ne üç kişi, Çorum Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı kişi, Denizli Ticaret İl Müdürlüğü'ne on iki kişi, Denizli Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bir kişi, Denizli Serbest Bölge Müdürlüğü'ne iki kişi, Diyarbakır Ticaret İl Müdürlüğü'ne yirmi üç kişi, Düzce Ticaret İl Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Edirne Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş kişi, Edirne Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne yirmi bir kişi, Elazığ Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı kişi, Erzincan Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi, Erzurum Ticaret İl Müdürlüğü'ne on kişi, Erzurum Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne dört kişi, Eskişehir Ticaret İl Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Gaziantep Ticaret İl Müdürlüğü'ne yirmi kişi, Gaziantep Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne sekiz kişi, Gaziantep Serbest Bölge Müdürlüğü'ne iki kişi, Giresun Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş kişi, Gümüşhane Ticaret İl Müdürlüğü'ne iki kişi, Hakkari Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört kişi, Hakkari Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne on kişi, Hatay Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne on altı kişi, Hatay Ticaret İl Müdürlüğü'ne on beş kişi, Iğdır Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş kişi, Iğdır Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne on kişi, Isparta Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı kişi, İstanbul'a iyi bir alım var iki yüz kişi, İstanbul Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne elli kişi, yani toplamda İstanbul'a iki yüz elli altı kişi alınıyor arkadaşlar. İstanbul Serbest Bölge'ye altı kişi, İzmir Serbest Bölge Müdürlüğü'ne beş kişi, İzmir Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne yirmi kişi, İzmir Ticaret İl Müdürlüğü'ne elli kişi, Kahramanmaraş Ticaret İl Müdürlüğü'ne on beş kişi, Karabük Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş, Karaman Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört, Kars Ticaret İl Müdürlüğü'ne dört, Kastamonu Ticaret İl Müdürlüğü'ne beş, Kayseri Ticaret İl Müdürlüğü'ne on iki, Kayseri Gümrük Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iki, Kırıkkale'ye iki, Kırıkkale Ticaret İl Müdürlüğü'ne altı, Kırıkkale Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne dört, Kırşehir Ticaret İl Müdürlüğü dört, Kilis Ticaret İl Müdürlüğü üç, Kilis Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iki, Kocaeli Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü altı, Kocaeli Serbest Bölge Müdürlüğü üç, Kocaeli Ticaret İl Müdürlüğü yirmi dört, Konya Ticaret İl Müdürlüğü yirmi beş, Kütahya Ticaret İl Müdürlüğü altı, Malatya Ticaret İl Müdürlüğü on, Malatya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü iki, Manisa Ticaret İl Müdürlüğü on altı, Mardin Ticaret İl Müdürlüğü altı, Mardin Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü iki, Mersin Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü sekiz, Mersin Serbest Bölge Müdürlüğü iki, Mersin Ticaret İl Müdürlüğü on sekiz, Muğla Ticaret İl Müdürlüğü on iki, Muş Ticaret İl Müdürlüğü sekiz, Nevşehir Ticaret İl Müdürlüğü dört, Niğde Ticaret İl Müdürlüğü üç, Ordu Ticaret İl Müdürlüğü yedi, Osmaniye Ticaret İl Müdürlüğü beş, Osmaniye Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü bir, Rize Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü bir, Rize Ticaret İl Müdürlüğü üç, Sakarya Ticaret İl Müdürlüğü on dört, Samsun Ticaret İl Müdürlüğü on sekiz, Samsun Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü iki, Samsun Serbest Bölge Müdürlüğü bir, Siirt Ticaret İl Müdürlüğü üç, Sinop Ticaret İl Müdürlüğü beş, Sivas Ticaret İl Müdürlüğü altı, Şanlıurfa Ticaret İl Müdürlüğü on beş, Şanlıurfa Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü bir, Şırnak Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü yirmi iki, Şırnak Ticaret İl Müdürlüğü beş, Tekirdağ Ticaret İl Müdürlüğü on, Tekirdağ Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü on iki, Tekirdağ Serbest Bölgesi bir, Tokat Ticaret İl Müdürlüğü beş, Trabzon Ticaret İl Müdürlüğü on, Trabzon Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü sekiz, Tunceli Ticaret İl Müdürlüğü üç, Uşak Ticaret İl Müdürlüğü beş, Van Ticaret İl Müdürlüğü on beş, Van Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü on beş, Yalova Gümrük Dış Ticaret Müdürlüğü sekiz, Yalova Ticaret İl Müdürlüğü yedi, Yozgat Ticaret İl Müdürlüğü altı ve Zonguldak sekiz kişi arkadaşlar. Gel gelelim nasıl alınacağına. bin beş yüz memur alımı Ö S Y M tarafından yayınlanacak tercih kılavuzu ile gerçekleştirecek. Tercih kılavuzuna Ö S Y M nokta gov nokta tr web sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. K P S S puanınızı arkadaşlar adayların iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında yapılan K P S S'den yukarıdaki tabloda da göreceğiniz gibi K P S S B üç puan türünden puanlar almış olmaları gerekiyor. Giriş sınavının yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle otuz beş yaşını maalesef doldurmamış olmanız gerekiyor. Yani otuz beş yaş şartı var. Alım yapılacak kadrolarda en az dört yıllık veren üniversite fakültelerinden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Arkadaşlar Ö S Y M nokta gov nokta tr'ye yirmi yirmi yedi Aralık tarihleri arasında giriyorsunuz. Aday işlemleri kısmından başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve Ö S Y M nokta gov nokta tr web sitesinden ana sayfada K P S S tercih kılavuzundan K P S S iki bin yirmi iki bin yirmi üç iki tercih kılavuzunda bir detaylıca inceleyin. Çünkü bu kadroların bazılarında bazı detaylar istiyor. Memur kadrolarında bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım aranızdan bazıları bu kadrolara yerleşir arkadaşlar. Şimdi Tarım Bakanlığı'na da bakalım. Videonun başında da bahsettik. Tarım Bakanlığı da arkadaşlar yedi bin yüz elli sekiz kişi alım yapacak. Bakanlığımızın Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere yedi bin yüz elli sekiz personel alımı gerçekleştireceğiz. Bakanlık olarak büyük ve güçlü bir aileyiz. Bakanlığımızın her bir ferdiyle birlikte tarım, orman ve su alanlarında üretici ve vatandaş odaklı çalışmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun dedi Tarım Bakanı arkadaşlar. Kadrolar ise şöyle. Bakanlığımız Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görev yapmak üzere iki bin yirmi dört yılı içinde çeşitli branşlarda toplam yedi bin yüz elli sekiz personel alım yapılacak. beş bin beş yüz sözleşmeli personel. Bunlar şöyle: destek personeli yani temizlik personeli bin dört yüz kırk üç, büro personeli bin seksen sekiz, ziraat mühendisi dokuz yüz seksen iki, veteriner hekim altı yüz elli iki, şoför dört yüz seksen yedi, gıda mühendisi yüz doksan üç, orman muhafaza memuru yüz altmış iki, koruma ve güvenlik görevlisi yüz elli beş, su ürünleri mühendisi yüz yedi, orman mühendisi seksen bir, laborant elli altı, biyolog otuz üç, balıkçılık teknoloji mühendisi on sekiz, harita mühendisi on beş, kimya mühendisi on dört, inşaat mühendisi altı, bilgisayar mühendisi altı, gemi adamı iki, bin beş yüzde tarım işçisi, yüz elli sekizde tarım ve orman uzman yardımcısı arkadaşlar. Yani işçi ve memur.
olmak üzere toplamda yedi bin yüz elli sekiz kişi alım yapılacak. Kadro ilan kılavuzu henüz yayınlanmadı arkadaşlar. Yayınlandığı anda size bunu haber yapacağız. Ama bir önceki ilan aktif günceldir. Bilginiz olsun. Kamu iş ilanlarını kaçırmak için arada web sitemiz memurlar haber nokta com'u ziyaret edin. Biz iş ilanlarını ara ara web sitemizden duyurusunu yapıyoruz. Ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.